Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Fortnite'da pinginizi nasıl sıfır ping yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Yeni bir yöntem çıktı arkadaşlar. Bu yöntemi uygulayarak Fortnite'da pinginizi çok yüksek oranda düşürebiliyorsunuz. Çünkü direkt Fortnite serverlarından sizin internetinizi bağlayan şeyi kullanacağız arkadaşlar. Bunu değiştireceğiz. Bu sayede daha hızlı bir şekilde Fortnite serverlarına bağlanabileceksiniz. Birazdan sizlere yöntemi anlatacağım. Fakat bir dosya indirmeniz gerekiyor. Öncelikle benim bu paketi indirmeniz gerekiyor. Bu paketi indirmek için konuşamıyorum ben. Bu paketi indirmek için Discord'umuza gelmeniz gerekiyor. Aşağıda Discord linkimiz var arkadaşlar. Discord'umuza katılın. İndirme linkleri bölümünde sol taraftan odalara bakarsanız indirme linkleri bölümünde bu link olacak arkadaşlar. Gidip oradan indirebilirsiniz. Sonrasında videoya başlamadan önce arkadaşlar lütfen işinize yararsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonra diyebileceğim ne var? İşte aşağıdan Discord hesabımıza katılabilirsiniz ve Twitch hesabımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve oyun içinde de xpeaw kodunu kullanabilirsiniz herhangi bir şey satın almadan önce. Büyük harf ya da küçük harf yazabilirsiniz xpeaw kodunu. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bunu yapmadan önce pinginizi düşürebileceğiniz bir yöntem daha var. Eğer düşürmek isterseniz Exitlag kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz gibi Exitlag Fortnite dahil bir sürü 300-400 tane piyasada bulunan bütün oyunları neredeyse destekleyen bir program. Hem FPS'inizi arttırıyor, hem pinginizi düşürüyor, hem de input lag'ınızı azaltıyor arkadaşlar. Özellikle bunu deneyin. Ben normalde Creative'de 60 ping alıyorum. Exitlag sayesinde 40 ping'e kadar düşüyor bu. Normal oyunda da 100 ping civarı alıyorum. Beni zaten eskiden beri takip edenler bilir arkadaşlar. Exitlag sayesinde bu 60 ping'e kadar düştü. Eğer siz de bu programı kullanmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten benim kodumla, yani benim attığım, size verdiğim linkle alışveriş yaparsanız arkadaşlar %20 daha indirimli Exitlag satın alabileceksiniz. Exitlag'da da şöyle bir olay var. İlk 3 gün arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sonrasında paralı aylık ödeme şeklinde oluyor ve dediğim gibi eğer aşağıdaki benim linkimden alırsanız %20 indirimli olacak arkadaşlar. Aynı zamanda da bana destek olmuş olacaksınız. Benim kodum, yani benim linkim üzerinden satın aldığınız için. Şimdi isterseniz Exitlag'ı da bahsettiğimize göre bu sıfır ping alma yöntemine geçebiliriz arkadaşlar. Buradan sonra iyi dinleyin. Videoyu atlamadan izleyin ve iyi dinleyin dediğim gibi. Çünkü yanlış bir şey yaparsanız pinginizi arttırabilirsiniz. O yüzden yanlış bir şey yapmadan dikkatlice bu yöntemi uygulayacağız. İlk olarak bunu indirdikten sonra, Discord'umuzdan indirdikten sonra şöyle klasörü masa üstüne atın arkadaşlar. Klasör geldi gördüğünüz üzere. Klasörü açıyoruz. Sonrasında ekranımızda böyle bir şeyler yazıyor. Bunlar ne arkadaşlar? Fortnite'te bulunan serverlar. Şu an Fortnite'da bir sürü server var. Asya, Brezilya, Avrupa, Middle East, NA East, NA East, Virginia ve Ohio. İki tane farklı server var. Bir de normal değil, bu farklıymış pardon. NA West var. NA East ve NA West farklı. Bir de Oceania var arkadaşlar.
Biz genelde Avrupa'da oynuyoruz. Yani Türkiye'de yaşayanlar Avrupa'da oynuyor. Fakat siz farklı ülkede yaşıyor olabilirsiniz. O yüzden söylüyorum. Siz hangi serverdan bağlanıyorsanız Fortnite'a o server'ı seçin arkadaşlar. Ben Türkiye'de yaşıyorum ve Avrupa'dan bağlanıyorum. Bu yüzden Avrupa server'ını seçiyorum. Hangi server'dan bağlandığınızı bilmiyorsanız arkadaşlar Fortnite'a girin. Ayarlar kısmında en üstte zaten bağlandığınız server yazar. Oradan hangi serverda bağlanıyorsanız ona tıklayacaksınız. Ben Avrupa'dan bağlanıyorum. O yüzden Avrupa'ya nokta bat'a sağ tıklıyorum ve yönetici olarak açıyorum. Burası önemli. Yönetici olarak açıyorsunuz. Normal bir şekilde açmıyorsunuz. Avrupa'ya bakın önemli. Yanlış bir hareket yapmıyorum. Avrupa serverına geldim. Yönetici olarak çalıştır dedim. Evet dedim. Sizde ekran gelecektir. Evet geldi. Böyle bir şey çıktı arkadaşlar karşımızda. Bunun şimdi kapanana kadar bekleyeceğiz. Bu dediğim gibi bizim Fortnite serverları arasındaki bağlantımızı ölçüyor. Hangi serverda hangi IP ile kaç ping alıyoruz bunu ölçüyor. Böylece hangi IP üzerinden bağlandığınızı Fortnite serverlarına ve o IP üzerinden en düşük şu anda ve en yüksek kaç ping aldığınızı bize şu not defteri içinde gösterecek. Fakat dediğim gibi bunun olmasını beklememiz gerekiyor. Bu bilgileri çıkartırken bunu bekleyeceğiz ve bunun kendisini kapatması lazım programın. Yani normalde program işini bitirince kendini kapatıyor ama bekleyelim. Uzun sürerse biz yine kendimiz kapatırız. Yani evet. Sonrasında şu xf.msc'yi açıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bununla bir işimiz kalmadı. Bu klasörü kapatıyorum. Geliyorsunuz buraya. Burada arkadaşlar gelişmiş güvenlik özellikle Windows Defender güvenlik duvarı diye bir şey açılacak sizde. Eğer açıldıysa sıkıntı yok. Sonrasında giden kurallarına geliyoruz. Bakın gelen değil giden kurallarına. Giden kurallarına geldik. Giden kurallarının üstüne sağ tıklıyoruz ve yeni kural diyoruz arkadaşlar. Böylece ekranımıza yeni giden kuralı sihirbazı diye bir şey açıldı. Bu açıldıktan sonra buradan kural türü kısmındayız. Özel kural diyoruz arkadaşlar. Programı seçmiyorsunuz. Özel kuralı seçiyorsunuz. İleri diyorsunuz. Sonrasında burada bu programın yolu diyor. Bu programın yolunu seçiyorsunuz. Tüm programları seçmiyorsunuz. Bu programın yolunu seçip yandan göz atı tıklıyorsunuz arkadaşlar ve burada Fortnite'ın kurulu olduğu yere giriyorsunuz. Normalde sizde C diskine kuruludur fakat ben de D diskine kurulu arkadaşlar. Bakın aşağıdan program bitti ve kendini kapattı. Gördünüz mü? CMD dosyası vardı, kapattı. Şimdi ona da geleceğiz. Buradan arkadaşlar benim Fortnite'ım D diskine kurulu. O yüzden bakın ben D'ye giriyorum. Epic Games, Fortnite, Fortnite Game, Binaries, Win64 ve Fortnite Client Win64 Shipping Exe dosyasına gelip aça basıyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi buraya eklendi Win64 Shipping Exe. Siz C'ye kurduysanız dediğim gibi C'ye gidip oradan alacaksınız. Nereye kurduysanız oradan gidin Fortnite Client Win64 Shipping Exe'yi bulup buraya ekleyin. Sonrasında ileri diyoruz. Tekrar ileri diyoruz ve böyle bir yer geliyor karşımıza. Aşağıdaki bu kural hangi uzak IP adreslerine uygulanıyor kısmını bu IP adresleri seçiyorsunuz. Sonrasında Ekleye basıyorsunuz. Ekleye bastıktan sonra eşleştirilecek IP adreslerini belirt. Bu IP adresi veya alt A diyor. Bunu açıyorsunuz. Sonrasında şuradan şeyi açıyoruz arkadaşlar. Fortnite Tracker X, XT, işte X, TXT, TXT konuşamıyorum. Bu not defterini açıyorsunuz. Bu not defteri bizim az önceki yaptığımız işlemle beraber açılan not defteri masaüstünüze gelmiş olacak. Sonrasında burada bir sürü IP adresi var arkadaşlar. Bu IP adreslerinin gözükmemesi için ben muhtemelen bunları blurluyor, yani bulanıklaştırıyor olurum. Sizde bunlar bulanık olmayacak. Ben videoda gözükmesin diye bulanıklaştırmış olacağım. Şimdi arkadaşlar buraya bakın burada ilk 7 tane IP adresini görüyorsunuz değil mi? 26 tane IP adresi var burada. İlk 7 tanesine kesinlikle dokunmuyorsunuz. İlk 7 taneye dokunmayacağız. Bakın ilk 7 taneye dokunmuyorsunuz. Geri kalan 8, 9, 10, 26'ya kadar kinde işlem yapacağız. Fakat hepsinde de kesinlikle işlem yapmayacağız. Şöyle bakın mesela 8'de arkadaşlar ilk 7'ye dokunmuyoruz dediğim gibi 8'de 16, 17, 16 MS gitmiş zaten. O yüzden buna dokunmamıza gerek yok. 9'da da 30 MS'lerde gitmiş. O yüzden buna da dokunmuyoruz. 10'da 60 MS'lere gitmiş. Burada 60 MS'ler olduğu için 60 da biraz yüksek bir MS olduğu için buradakine dokunabilirsiniz. Nasıl dokunuyoruz? Sağda arkadaşlar burada IP adresi yazıyor. Bu IP adresini kopyalıyorsunuz. Buradaki bu IP adresi veya alt A yapıştırıp tamam diyorsunuz arkadaşlar ve buraya gördüğünüz gibi IP eklendi. Sonrasında tekrar ekleye basıyoruz ve buradan yine bakıyoruz. Burada ne olduğu yazmamış ama 72 MS alınmış maksimum. O yüzden buradaki yine bu IP adresini buraya ekliyorum arkadaşlar. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi iki tane. Sonrasında alttaki burada yine 70-80 MS alınmış gördüğünüz üzere. Buraya onu da ekledim. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yanlış bir şey eklerseniz veya bu ilk 7'den bir tanesini eklerseniz düşük pingli Fortnite serverlarını bloklamış olursunuz. Bu yüzden yüksek MS yani pinginiz artabilir. O yüzden burada doğru serverları bloklamanız önemli. Bizim yaptığımız şey ne burada biliyor musunuz? 26 tane server üzerinden, IP üzerinden siz Fortnite'a bağlanıyorsunuz. Bizim yaptığımız şey burada yüksek pingli olan, bakın 79 MS 79 79 almış. Bunu hemen bir engelleyelim. Yüksek pingli Fortnite serverlarını blokluyoruz ve bunlarla ne diyor? Geçerli bir adres. Hop, yanlış yazmışım. Tamam. Onu da ekledik gördüğünüz üzere buraya. Yüksek pingli serverları biz engelliyoruz. Böylece Fortnite'e yüksek pingli serverlar üzerinden bağlanamıyoruz. Bu geri kalan düşük pingli serverlar üzerinden bağlanıyoruz. Çünkü biz yüksek pingli olanları blokladık. Blokladığımız için sadece bloklanmayan serverlardan bağlanmak zorunda kalıyor. Ve böylece pinginiz düşüyor arkadaşlar. Yüksek pinglilerden bağlanmıyorsunuz. Aksine düşük pingli serverlardan bağlanıyorsunuz. IP'lerden bağlanıyorsunuz. Böylece pinginiz düşmüş oluyor. Ben buraya yine yüksek pingli olanları ekliyorum. Ben bunu zaten videodan önce yapmıştım arkadaşlar. O yüzden burada böyle hepsini teker teker yapmayacağım. Dediğim gibi siz teker teker yapın. Yüksek pingli olanları, 60 pingin üzerinde olan 60 pingin üzerinde MS aldığınız bütün IP'leri yandan bloklayın arkadaşlar. Buradan buraya yazın. Hepsi biriktikten sonra ileri diyorsunuz. Bu bağlantıyı engelleyi kesinlikle seçiyorsunuz. Bağlantıları engelleyeceğiz çünkü biz. Şunu kapatalım. İleri diyorsunuz. Tekrar ileri diyorsunuz. Ada block Fortnite yazabilirsiniz. Hani anlamak için blokladık. Fortnite. Sonra son diyoruz arkadaşlar. Bakın buraya geldi. Gördünüz mü? Bu işaret var çünkü blok yaptığımız için böyle. Block Fortnite dedi. Gördüğünüz gibi şu anda işimiz bitti arkadaşlar. Ben bunu zaten yaptım. O yüzden siliyorum. Eğer pinginiz artarsa, yani pinginizi düşürmek yerine yanlışlıkla arttırırsanız herhangi bir hata yapıp benim yaptığım gibi sağ tıklayıp silebilirsiniz arkadaşlar. Sildiğiniz zaman tekrardan eski haline dönecektir. Onların bloğunu kaldıracaksınızdır. Bu şekildeydi. Yani bu yöntemi kullanarak, bu yeni yöntemi kullanarak arkadaşlar Fortnite'daki yüksek pingli serverları engelleyerek düşük pingli serverlara bağlanmasını sağlıyoruz. Böylece 0 ping'e kadar düşürebilirsiniz. Creative'deki ve Public'teki, yani sizin arenadaki normal solo oynarken, arkadaşlarınızla oynarken ki Fortnite'deki pinginizi bu yöntem sayesinde 0 ping'e kadar, bakın 0 ping'e kadar düşürebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu sizin bağlandığınız yere, internet hızınıza göre de değişebilir tabii ki ama ping düşürme garantisi kesinlikle var. Eğer dediğim gibi hata yapıp pinginizi arttırmazsanız, yanlış serverları bloklamazsanız kesinlikle en az bakın 20 ping düşecektir. En fazla da 0 ping'e kadar düşer. Bu bir kesin bir garanti yani. Dediğim gibi arkadaşlar video bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve işinize yaramıştır diyorum. Beğendiyseniz, işinize yararsa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oyun içindeki kodum da xpeaw, herhangi bir şey satın almadan önce kullanabilirsiniz arkadaşlar. Paketi indirmek için de aşağıdaki Discord hesabımıza katılabilirsiniz. Video bu şekilde de hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.